Geçiş oyununa hoş geldiniz. Kadro mühendisleri olarak 31. hafta maçlarıyla sizlerleyiz. Nasılsın Mert?
İyiyim Barış, uzun bir ara verdik kadro mühendisliğine. Tabii bizden kaynaklı değildi. Milli takım arası oldu. Bu arada ligi özledik mi diye düşünüyorum. Normalde özlerdik ama öyle bir kaos ortamı var ki, öyle bir gerginlik var ki özleyip özlemediğim konusunda biraz şüpheliyim.
Hiç ara verilmiş gibi gelmedi bana. Çünkü yani maç olduğundan daha gergin geçti. Bu kadar gergin dönemler çok büyük böyle fahiş hatalar, ilginç olaylar olduğunda bu kadar gerginlik oluyordu. İşte ne bileyim penaltımsıdan sonra, pardon, offside'ımsıydı işte pardon neyse. Ondan sonra öyle bir şey oldu. İşte Fener Kasımpaşa maçından sonra falan. Ya Trabzon Fener maçından sonra öyle bir gerginlik oldu ki yani 2 haftadır esir aldı futbol gündemini. Açıkçası bazı kulüp başkanları da bundan memnun gibi kaşıyorlar. Neyse biz futbolumuza dönelim mümkün olduğunca. Tabii bizi de etkiliyor. Şu an programı çekiyoruz. 2 haftadır PFDK'ya bildirimler açıklanmadığı için Trabzonspor ve Fenerbahçe kadrosunu da tam kestiremiyoruz. Yine de biz kadrolarımızı kurduk. Gerekli değişiklikleri yaparız olması durumunda. YouTube'a yoruma yazarız. Twitter'dan paylaşırız. O şekilde takipçilerimizi de bilgilendiririz. Senin de söylemek istediğin bir şey varsa söyle başlayalım.
Yok yani muhakkak yine tabii kendi araştırmalarını yapsınlar. Biz programı bugün Cuma çekiyoruz. Salı günü maçlar başlayacak. İlginç bir fikstür. Hafta içi fikstür olacak. O yüzden biz tabii erken çektiğimiz için bundan sonra oluşabilecek sakatlık ya da oyuncu tercihleri konusunda dikkatli olurlarsa daha iyi olur.
Bir de şu var tabii çok uzun bir zaman geçti. Mesela Galatasaray şu an Antalya'da kampta. Yani çoğu takım da bunu bir fırsat olarak değerlendirmiştir. Anadolu takımları özellikle milli takıma da daha az oyuncu verdiği için hoca değiştirmiş takımlar daha faydalanmış olabilir. Farklı dizilişler, farklı taktikler de görebiliriz. Onlar için de aslında bir fırsat oldu bu süreç. Yine de takip etmeye çalıştık. Tahminlerimizi yapmaya çalıştık. Göreceğiz neler olup bittiğini. İlk hafta o tip sıkıntılarda yaşayabiliriz ara sonrası ama bundan sonra ligin sonuna kadar devam ederiz herhangi bir ara olmadan. Hatta sık sık da maçlar oynanacak deyip kaleci tercihiyle istersen yavaş yavaş başlayalım. Tabii ki beğeni ve yorum istiyoruz. Ayrıca abone olmadan izleyenler varsa da abone olurlarsa çok memnun oluruz. Ben sana söyleyip kaleci tercihleri için sözü bırakayım.
Şimdi birinci kaleci tercihim, yani az güvendiğim tercihimi istediğim takımdan şu an için yapamadım. Bütçe sıkıntısı yaşıyorum. Bütçe sıkıntısı yaşamamın bir sebebi de altın yedek jokerinin çıkması bende. Altın yedeğe de ekstra bir adam alınca bütçe konusunda bir tık zorlandım. Halbuki milli takım arası en zengin olduğumuz dönemler oluyor ama şu anda istediğim kaleciyi alamadım. Livakovic'i almayı düşünüyorum. Her ne kadar Fenerbahçe'nin gol yeme ihtimali olduğunu düşünsem de. Ama şu anda Bahadır Güngördü'yü aldım. Antalya Ankaragücü maçının Fazla gollü olmayacağını düşünüyorum iki takım açısından da. Özellikle Antalyaspor'un clean sheet'e biraz daha yakın olduğunu düşünüyorum Ankaragücü'ne nazaran. Ama burada göstermelik olarak kaleci alayım, kimi alayım diye düşündüm. Bahadıran Güngördü'yle mevcut bütçemle alabildim. Değiştirmek istemedim çok fazla oyuncu. O yüzden bu tercihimi görmezden gelebilirler şimdilik. Asıl tercihim de çok fazla yoruma gerek olmayacak şekilde Fernando Muslera. Hatay'ı beğenmiyorum. Beğenmediğim dediğim maçlarda da Hatay eğer kaleyi bulan şutu varsa 2 isabetli şutu varsa 2 gol, 3 isabetli şutu varsa 3 gol, 1 isabetli şutu varsa 1 gol, İsabetli şutu yoksa da gol atamıyorlar. Böyle çok değişik bir takım hüviyetinde. Bu maçtan sonra da Hatay'ın daha da düşerek devam edeceğini düşünüyorum. Bu maçı biraz kendileri açısından Volkan Demirel özellikle bireysel anlamda kendisi açısından bir ölüm kalım maçı olarak görüyor olabilir. Bundan sonraki süreçte Hatay'ı daha zorlu günler beklediğini düşünüyorum ama Galatasaray'ın eğer bir aksilik olmazsa kazanacağını düşündüğüm için, gol yemeden kazanacağını düşündüğüm için Fernando Muslera'yı aldım.
Ben de sayayım. İlk tercihim benim Muhammed Şengezer. Milli takıma da çağrıldı. Sen çok beğenmiyorsun ama ligin genç kalecileri arasında bir nispeten iyilerinden biri. Başakşehir'de de kaleyi aldı. Beşiktaş'ın nasıl döneceğini bilmiyoruz. İyi bir fırsattı Beşiktaş için 2 haftalık ara. Başakşehir'i hiç beğenmiyorum. Çok kötü bir hocası var ama Beşiktaş çok kısır bir oyun oynuyordu. Bu hafta da gol yemeyecek takım bulmak zor. Ben onun için Başakşehir'e gittim. Yedek tercihim de güvenilir bir tercih. Fernando Muslera. Evet, defanstan sen devam et.
İki tane Rizeli oyuncu aldım. Bu hafta Rize İstanbulspor deplasmanında. İstanbulspor her hafta aslında oyun olarak övüyoruz. Elindeki malzemeyle hocanın, Osman Zeki Hoca'nın çok iyi işler çıkardığından bahsediyoruz. Yani her an İstanbulspor üzerinden çelme takacak gibi gözüküyor. Ama gittikçe de hem rotasyonları daralıyor hem kadrodaki artık bıkkınlık yükseliyor büyük ihtimalle. Bir yorgunluk çökecektir mental anlamda takıma gittikçe. Bu hafta da Rize Spor'la oynayacaklar. Ben Rize'den iki tane oyuncu aldım savunmaya. Birisi stoperde genç sol stoper olan Emirhan Topçu. Zaman zaman hücuma da çıkan ve oraları karıştıran bir oyuncu. Kendisini tercih ettim. Diğer tercihim de Muhammed Taha Şahin, sağ bek kendisi. Bu ikisini aldım. Veysel Sarı'yı aldım Antalyaspor'dan. Özellikle Ankaragücü'nün duran toptan çok fazla gol yediğini gördüm geçtiğimiz haftalarda. Veysel Sarı da gizli golcülerdendir. Fantezi futbol, sosyal lig gibi oyunları oynayanlar bilir ki Veysel Sarı gizli golcüdür her zaman. O yüzden Veysel Sarı'yı denemek istedim. Bir denemedir. Ve en güvendiğim tercihi de yedeğe koydum. Galatasaray'a geldiğinden beridir. Özellikle hücum anlamında fark yarattığını gördüğümüz atletizmiyle, uzaktan şutlarıyla, başarılı driplingleriyle Derrick Köhn'ü güvenilir tercih olarak kadroma yazdım.
Ben de sayayım. Benim ilk tercihim Leo Dubois.
Çünkü kalede Muhammed'i tercih ettim. Savunmada da Başakşehir'den devam ettim o nedenle. Ben Leo Dubois'ın geçen hafta yedekte ama oynayacağını düşünüyorum. Beşiktaş'a karşı özellikle tercih edecektir Çağdaş. İkinci tercihim Jerome Opoku. Yine Başakşehir'den banko oynayan stoperlerinden biri. Üçüncü tercihim Ferdi Kadıoğlu. Ben Fenerbahçe'nin gol yiyerek kazanacağını düşünüyorum. Savunması bana pek güven vermiyor. Zorlu bir döneme de girecekler. Camia karışık zaten. Cezalılar olacak muhtemelen. PFDK sevkleri gelmedi ama gelir herhalde bu ara. Maçlar oynanmadan açıklanmış olur. Ceza alan oyuncu olursa. Ferdi Kadıoğlu'nu ben skor yapabileceğini ya da asist yapabileceğini düşündüğüm için aldım. Yedek tercihim benim de Derrick Köhn. Galatasaray savunması ki en banko, skora en yakın oyuncu olduğunu gösterdi daha önce de. Onun için tercih ettim. Orta saha için sözü tekrar sana bırakayım.
Devam edeyim. Geçtiğimiz programda almıştım zannediyorum. Geçtiğimiz lig haftasında almıştım. Ben Jonjo Shelvey'i tekrar alıyorum Rizespor'dan. Kendisi penaltının başına geçip maalesef penaltıyı kaçırmıştı. Böyle bir talihsizlik yaşadı ve üstüne yedekten Altın Zekeri girdi. Bir gol bir asist yaptı. İşte Olavoyin'i zaten almak istediğim bir oyuncuydu. O programda da zikretmiştim ismini. Ama pahalı diye almamıştım ve de penaltıcı Shelvey diye almamıştım. Ama maalesef bu tercih hüsranla sonuçlandı. Jonjo Shelvey'i bu hafta da denemek istiyorum ben. Duran toplar da bir kere çok iyi. Uzaktan şutları da çok iyi ve sadece bir penaltı kaçırdı diye penaltıları kendisinden alacağını hocanın zannetmiyorum. Penaltıcı kimliğini korumaya da devam edecektir diye düşünüyorum. Jonjo Shelvey'i 7,5 milyon maliyetiyle aldım. Bu sezonun asist kralı olmaya en yakın olan Haris Hajradinović'i her hafta alıyorum neredeyse. Kasımpaşa'nın zaten oyunu ortada. Galatasaray maçı için Kasımpaşa Galatasaray'ın çok gollü geçeceğini düşündüğümüzü söylemiştik hatırlarsan. Galatasaray'dan çok fazla hücumcu almıştık. Kasımpaşa'da gayet hücumda etkili bir takım olduğunu gösterdi. Bu hafta eksikler de mevcut Kasımpaşa'da tabii ki. Bunları da hemen not olarak almıştım. Onları da bildireyim. Claudio Winck eksik, Kenneth Omeruo eksik ve Aytaç Kara eksik.
Omeruo eksik.
3 tane önemli eksik aslında. Ama bence Aytaç'ın yokluğu özellikle biraz etkileyecektir ama onun haricinde Kasımpaşa gol atan ve yiyen hüviyetine bence bu maçta da devam edecek Kayseri karşısında.
Mert, bir şey söyleyebilir miyim?
Hem atacak.
Orada kritik oyuncu bence Kenneth Omeruo. Afrika Kupası'na da gitmişti. Dönüşünde çok olumlu etkiledi. Savunması, gol yeme miktarı düştü Kasımpaşa'nın. Son maçı bir kenara bırakıyorum. Omeruo'nun yeri pek doldurulacak biri değil. Aytaç da çok önemli ama orta sahada nispeten farklı bir dizilişle falan bir çözüm bulmaya çalışabilirler ama Omeruo savunmanın lideri. Onun için mutlaka gol yiyecektir Kasımpaşa bence ama gol de atacaktır. Hücum oyuncuları da çok etkili. İyi bir hücum organizasyonu var. Onu belirtmek istedim.
Karşılıklı gol ile en yakın maç bu maç. Çok gollü geçeceğini düşünüyorum ben de. Üstçüler ve karşılıklı golcüler bu maçı kaçırmasın diyorum.
Bahis tahmini, bahis de veriyoruz.
Hajradinović'i aldım.
Sadece kadro vermiyoruz.
Yani bizim biraz çok yönlülüğümüz ne biliyorsun her zaman vardır.
Tabii. İsviçre çakısı gibi adamsın Mert.
Onun haricinde Dries Mertens'e devam ediyorum. Kendisine Galatasaray'ın bu seneki tutkalı gözüyle bakıyorum biraz. Takım içerisindeki hem sevilmesi hem özellikle futbolu bırakacağım demesine rağmen artan performansı ki bu çoğu futbolcuda gözükmez. Özellikle kariyeri çok yüksek düzeyde geçmiş ve sezon kariyerini Türkiye'de bitirecek bir oyuncu %99 ihtimalle son döneminde salmış olur. Ama Mertens böyle bir oyuncu değil. Ben etkisinin devam edeceğini düşünüyorum hala. O yüzden Mertens'i aldım. Samsunspor'dan Carlo Holse'yi tercih ettim. Fantazide kendisine hep forvet yaptıkları için orada hiç tercih edemiyoruz. Dolayısıyla ben de burada almak istedim. Samsunspor evinde Pendikspor'u ağırlayacak. Pendik hücumda her ne kadar etkili olabilse de dönem dönem savunması hep sıkıntılı bir takım. Orta sahadaki dirençli orta saha oyuncularına rağmen savunmada çok fazla gedik veriyorlar. Dolayısıyla bu sıkıntılardan faydalanabilecek ilk oyuncu aklıma gelen Carlo Holse oldu. Ben Carlo Holse'yi kadroma kattım ve güvendiğim bir oyuncu orta sahada Dušan Tadic'i de yedeğe koydum. Fenerbahçe'nin bu hafta Adana Demirspor'la maçı var. Fenerbahçe'nin en az 2-3 gol bulacağını, Adana Demirspor'un da bir gol atabileceğini düşünüyorum. Bu şekilde böyle gollü bir maç geçecek gibi geliyor bana. Ve özellikle bundan sonraki haftalarda, kalan haftalarda Fenerbahçe'nin penaltıcısı kimse onun her hafta alınması gerektiğini düşünüyorum.
Hayda.
Ben Tadic'i zannediyorum hiçbir maçta Galatasaray derbisi belki hariç hiçbir maçta çıkarmayacağım kadrodan. Tadic'i hep alacağım. İyi penaltıcı olduğunu düşünmüyorum. Eğer üst üste kaçırırsa tabii ki penaltıları Dzeko veya başka birisi de atabilir. Ama şu anda gözüken o ki penaltıcı Tadic ve Fenerbahçe'nin ben penaltıcısı kim olursa olsun her hafta kadroda bulunmalı diye düşünüyorum. Özellikle iç saha maçlarında diyerek sana bırakayım sözü.
Benim de ilk tercihim ve kaptanım Dušan Tadic. Çok iyi bir sezon geçirdiğini düşünmüyorum. Çok beğendiğim bir oyuncu değil. Ben Zaha kadar kötü bir transfer olduğunu düşünüyorum Tadic'in de. Ama bu tip maç
O kadar kötü değil canım, o kadar değil.
bence o kadar kötü. O kadar da değil hocam mı diyorsun? Rıza Çalımbay gibi seversin.
Ya o kadar, hakikaten o kadar değil. Birincisi Tadic asist krallığında ikinci sırada hakikaten oyun bilgisiyle çok fark yaratıyor. Zaha'yı sana yani Galatasaray alırken fizik özelliklerine göre aldı ama adam fiziğinin F'si yok. Ama Tadic'in geldiğinde zaten çok fiziksel bir oyunu oynamadığı zaten belliydi. Oyun bilgisinin çok kuvvetli olduğu biliniyordu. Onu da gösteriyor genelde. Sadece fiziksel anlamda çok yetersiz kalıyor. Hızı çok yetersiz kalıyor.
O anlamda yani beklenenin altında oynuyor gibi bence de, ben de kabul ediyorum ama Zaha'ya göre çok daha iyi bir transfer tabii.
Bence ikisi de sezonun karavanası. Yani Tadic'i Beşiktaş'ın elinden aldı Fenerbahçe. Karavana oldu. Galatasaray'da Zaha'yı Fenerbahçe'nin elinden aldı. O da karavana oldu bence. Hatta TT'de oldu. Neyse bunları konuşuruz başka zaman. Tadic'i kaptan yaptım bu hafta. İkinci tercihim Olivier Ntcham. Ntcham, yani şöyle bir sorun var Ntcham'la ilgili. Aslında ben Emre Kılınç'ı almak istiyordum ama cezalı. Ntcham da bir hareketlendi son haftalarda. Pendikspor Samsunspor maçının ben çok zor bir maç olduğunu düşünüyorum. Pendikspor artık Canavli ile oynuyor. Sonlarda bir iki galibiyet alarak geldi. Fenerbahçe'yi de zorlamışlardı. Bu kritik bir maç olacak onlar için. Samsunspor nispeten nefes aldı. Yani bu tip maçlarda düşme hattındaki takım her zaman tehlikelidir. Ama yani gollü bir maç olabilir. Mesela 2-1 kazanabilir Pendikspor. 3-2 kazanabilir. 2-2 bitebilir. Ntcham'ın etkili olabileceğini düşünüyorum. Üçüncü tercihim insanlara sürpriz gelebilir. Ama Adana Demirspor'dan Emre Akbaba'yı aldım. Ben Emre Akbaba düzenli oynuyor ve hatta yoklukta santrafor'da oynuyor. Ben Fenerbahçe maçlarında etkili olduğunu gözlemliyorum. Fenerbahçe'de ters gelecek bir tarzı var. Uzaktan şutlarda da zayıf bir kalecisi var Fenerbahçe'nin. Ben Emre Akbaba'yı aldım onun için. Dördüncü tercihim aslında Deniz Türüç'ü almak istiyordum ama cezalı Beşiktaş'a karşı. Onun için öteki kanatta oynayan ve devre arası transfer edilen Davidson'u aldım ben Başakşehir'den. Başakşehir'in söyledim 1-0 kazanabileceğini düşünüyorum bu maçı. Onun için tercihim oldu. Yedek tercihim de en güvendiğim orta saha oyuncularından biri. Sen de bahsettin, hep Kerem'i alıyorduk. Kerem Aktürkoğlu'nu, ama Kerem Aktürkoğlu bu hafta formasını kaybedebilir. Milli takımda da kötü oynadı. Zaha'ya sallıyoruz ama son maç girip kırmızı kart gösterdi. Hareketliydi. Kerem'e de iyi gelmesi için Zaha'nın iyi olmasından çok Kerem'in buna ihtiyacı var. Bir maç yedekten girmesi lazım belki de. Zaha'ya formayı kaptırabilir. Onun için Kerem'i alamadık. Dries Mertens'i yedek kulübesine güvenilir tercih olarak aldım. Hatayspor'un sıkıntılı savunmasına karşı ön alan presiyle de etkili olup gol de atabilir, gol de attırabilir. Mertens değerli bir tercih bence deyip hücum hattı için sözü sana bırakıyorum.
Hücuma geçmeden önce bahsettiğin konuyla ilgili benim kamuoyunun genelinin aksine, yani aksine demeyeyim de farklı bir düşüncem var diyeyim. Ben son maçta Ziyech'in sonradan girip Kasımpaşa maçına çok etkili olduğunu gördüm. Dolayısıyla bana kalırsa, yani ben hoca olsaydım bu maçta ve 11'i bana bıraksalardı ben Barış Alper Yılmaz'ı sol açığa, Kerem'in olduğu yere, Ziyech'i de sağ açığa yazardım. Mertens'i de ortada yine kullanırdım. Bu şekilde bir 11 ile başlardım. Ben Zaha'nın hala iyi performansına çok ikna değilim. Kerem'i aratacak bir performans göstereceği için daha Kerem'in düzelmediğinden şey yapılacak. Hani iki tane kötü oyuncudan biri tercih edilecek gibi olacak. Bence Ziyech'i gitmeden önce zaten 6-7 maç sonra gidecek adam. Gerçekten istediği zaman şapkadan tavşan çıkarıyor.
Diye gitmeyebilir. Gitmeyebilir diye. Sözleşmesi uzadığı haberleri çıktı bu arada.
Bence gidecektir. Ben öyle düşünüyorum. Bununla yani benim demek istediğim kısacası ben Ziyech'in sihirbazlığından faydalanmayı Zaha'nın bitik fiziğinden faydalanmaktansa yeğlerim Ziyech'i. O yüzden Barış Alper'in de bu arada Sol açıktaki performansı neredeyse kimse bilmiyor. Ben yani Ümit Milli Takım tabii ki çok iyi bir ölçüt yeri değil. Ama orada iki tane maçını izledim. Hakikaten zaten her yerde oynayabildiğini biliyoruz da Barış Alper'in sol açıkta da farklı şeyler gösterebileceğini, skorer kimlik ortaya çıkarabileceğini şimdiden söyleyeyim. Hani bunu görmeyenler çoktur. Ben böyle olabileceğine inanıyorum. Belki ileride kullanılır. Diyerek forvetlerime geçeyim. Madem Galatasaray'dan devam ediyoruz. Icardi'yi geçtiğimiz hafta alıp kaptan yapmıştım Kasımpaşa karşısında. Tabii çok değişik şeyler oldu. Kendisi iki tane gol attı. Ama penaltı kaçırınca 1,5 tane gol atmış gibi oldu sosyallikte. Böyle bir sarsıldı maalesef. Ama iyi performansının eski performanslarına yakın demeyeyim ama en azından o günleri hatırlatabilecek özellikle ikinci yarıda performans gösterdi. Ben Icardi'nin de artık şampiyonluk yolunda Galatasaray'ı ittiren oyunculardan, geri çeken oyunculardan değil artık ittirenlerden biri olması gerektiğini düşünüyorum. Kendisini umarım toparlamıştır tam olarak. Ben kendisini alıp kaptan yaptım. Diğer bir tercihim artık Minçev'i tercih etmeyeceğini düşündüğüm İlhan Palut'un Gajic tercihine güveniyorum bu hafta. Çünkü zaten yerleşik bir şekilde rakip sahada futbol oynamaları lazım ve o şekilde bir oyuna kullanabileceğiniz en iyi santrfor Gajic olacaktır. Bu hafta ben Rizespor için hayırlı olanın Gajic'in oynaması olduğunu düşünüyorum ve eğer ilk 11 başlarsa da haftanın fark yaratacak tercihlerinden biri olur bence. Gajic'i biraz hissiyatla birlikte alıyorum. Diğer tercihim Kayserispor'dan iki takımın da gol atması beklediğini söylemiştim. Ben Alanyaspor karşısında her ne kadar mağlup olsa da Kayserispor iyi bir oyun sergilediğini düşünüyorum. Ve Nazon'u da gayet iyi gördüm. Bence çok uyumlu gözüküyor takımla. Çok etkili gördüm onu. Bu hafta gol atacağına o inancım oldukça fazla, alınması gerektiğini düşünüyorum. Şu an için sadece %1.18 tercih edilmiş. Kendisi çok hareketli. Bu hafta ondan bir gol bekliyorum Kasımpaşa ağlarına. İki tane yedeğim var bu sefer. Dediğim gibi altın yedek çıktı. Ücretsiz Joker'den.
Bu arada bayağıdır çıkmıyordu bize.
Evet.
Ya bana sadece 1 milyon 3 milyon çıkıyor. Bayağı 4-5 aydır yani. Hiç altın yedek bir takımdan 5 tanesi ne? Onun adı neydi? Onu da söyleyelim. Muhteşem Beşli, ikinci kaptan falan. Hiç öyle şeyler çıkmıyor bana.
Bana da ilk defa altın yedek çıktı bu hafta. Ben de o yüzden 5 tane forvette gidiyorum. 3 tanesi oynayacak ama birisi Rey Manaj. Sivasspor'un her şeyi olduğunu hep söylüyoruz. Şu an her ne kadar kırmızı kart işareti olsa da üstünde cezalı gibi gözükse de maalesef sosyallik adminleri yeteri kadar iyi kontrol etmediler ya da gecikiyorlar galiba cezalılar vesaire konusunda. Maçlara 4 günden az kaldı. Düzeltmeleri gerekir bu hatayı. Ama insanlar korkmasınlar. Rey Manaj cezalı değil. Oynayacak. Frikikler de çok iyi. Hami Mandıralı gibi vuruyor frikikleri garip bir şekilde.
Bam diye çakıyor. Gayet de iyi vuruyor. Penaltıları zaten o kullanıyor. Ve Karagümrük'te de radikal eksiklikler var. Bunları da bahsedeyim hemen. Levent Mercan yok sol bekleri. Stoperleri Ceccherini yok. Ve aynı zamanda son dönemde oynatılan ön liberoları Kourbelis de yok. Dolayısıyla bir savunmada birbirleriyle uyum anlamında sorun yaşayacak kişiler oynayabilir. Bunu da Sivasspor değerlendirebilir. Özellikle Rey Manaj'la diye düşünüyorum. Kendisine güveniyorum. Ve diğer bir yedeğim de Edin Dzeko. Biraz istemeye istemeye aldığımı itiraf etmem lazım. Kendisini çok formda görmüyorum. Özellikle gol yollarında biraz eksik kalıyor. Her ne kadar oyuna katkısı yüksek olsa da ama bu oyun bir oyuna katkı oyunu olmadığı için, bir skor oyunu olduğu için Dzeko'yu biraz korkarak aldım ama Adana Demirspor savunması da bana çok güven vermiyor. Dolayısıyla Edin Dzeko'yu almamak da biraz radikal gibi geldi bana. O yüzden tercih ettim kendisini. Teknik direktörüm de bu haftalık Okan Buruk ve İsmail Kartal'dan ayrı ayrı son birkaç haftadır isimler alıyorum. Bu hafta da İlhan Palut'u deplasmanda olması sebebiyle aldım.
Ben de tercihlerimi aktarayım. İlk tercihim benim de Rey Manaj. Penaltıyı, golü falan geçtim de ceza yayından frikik olduğunda nasıl vuruyor yani? Ortaya vuruyor ve gol oluyor. Hiç kurtarabilen bir kaleci olmadı. Çok ilginç bir durum bu da. Onu da belirtmek istedim. Sivasspor'un her şeyi.
Ahmet Mandıralı yerden vururdu. Bu şeye de çakıyor. Üst ağlara falan da çakıyor.
Hami Mandıralı 90'a abanıyordu. Topun sibobuna vurup top böyle yalpalaya yalpalaya gidiyordu falan. Manaj biraz daha farklı ama yani çok ilginç gerçekten, böyle santrfor görmedim ben bizim ligde. Muhtemelen sene sonu güzel bir paraya satarlar. İkinci tercihim Edin Dzeko. Ben aldım Edin Dzeko'yu. Bir de Batshuayi de muhtemelen cezalı olacak. Uzun süre sahada kalır. Demirspor'un stoperleri aslında fena değil. Gravillon'la Semih Güler oynarsa. Ama önleri falan da sıkıntılı. Stambouli falan da gitti. Bu Maestro var ya, senin tezin, ismi böyle iddialı olan topçu iyi olmuyor genelde. Orada böyle bir sıkıntısı var Demirspor'un. Ya Fenerbahçe, senin de söylediğine katılıyorum. 3-1 falan kazanacaktır. Hatta şey bile olabilir. Maçın başında Demirspor sürpriz bir golle öne geçer. Sonra Fenerbahçe çevirir. 3-1, 4-1 falan yapıp rahat bir galibiyet alır bence. Üçüncü tercihim benim Adam Buksa. Ankaragücü son maçı kazanıp nefes aldı ama Ankaragücü'nün durumu da sıkıntılı. Yani düşme hattına yakınlar. Ben Antalyaspor'un maçı kazanacağını düşünüyorum. Ankaragücü'nü beğenmiyorum. Yedek tercihim.
Ya bu arada Ankaragücü'yle ilgili şöyle bir şey var Barış. Morutan son maçta ilk 11 başladı ve hiçbir haber çıkmadı. Galatasaray'la Ankaragücü anlaştı mı? Yoksa Ankaragücü 3 milyon euro ödemeyi kabul mü etti? Emre Belözoğlu demişti ki biz bundan sonra Morutan'ı ilk 11'de oynatmayacağız. Ama bir baktım geçen hafta ilk 11 ve hiçbir haberde yok ve hiçbir muhabirden hiçbir şey de yok, görmedim yani. İlginç bir olay.
Ya olayların aydınlatılması lazım. Yani bilmiyorum kim, federasyon mu, borsa mı bilmiyorum da KAP mı ne yapacak bilmiyorum. Şu Galatasaray ve Fenerbahçe'nin KAP bildirimlerinin bir artık el atılması lazım.
Yani biz okunan, bizim okuduğumuz şuydu. Morutan'ı Galatasaray 3 milyon euroya sattı. İsterse geri alabiliyor aynı paraya. Bunu biliyorduk biz. Yani kiralık falan, satın alma opsiyonu falan bilmiyorduk. Fenerbahçe de açıklıyor garip garip şeyler. Ya buna artık bir çözüm bulunması lazım.
Vallahi şöyle söyleyeyim sana Barış. Biz Galatasaraylıyız. Bizi uzun süredir takip edenler bilir. Maalesef bu sezon transfer açıklama konusunda hem rakamların netliği konusunda hem de kap açıklamaları konusunda Galatasaray yönetimi felaket bir sezon geçiriyor. Maalesef çok fazla sıkıntılı kap haberleri oluyor.
Ziyech de öyle.
Bunları ben şey olsam, hani rakip takım yöneticileri olsam direkt olarak gider mahkemeye veririm bu şekilde yalan haber, açıklama yapanlar.
Ya şuna alıştık. Açıklamıyorlar gerçeği. Mesela satın alma opsiyonuyla kiralık verildi Yunus, Zaniolo. Bunlara alıştık. Yani şey olması açısından eksik bilgi veriliyor. Opsiyonun ne olduğunu bilmiyoruz falan. Ama Morutan da direkt satıldı denildi. Yani o takıma gittiği söylendi.
3 milyon lira gitti dediğimiz adamın kiralık gittiğini öğreniyoruz.
Olmadı.
Yani ben böyle bir şey görmedim hayatımda.
Evet.
Bir Ankaragücü değil aklıma geldi.
Neyse devam edeyim. Devam edeyim. Buksa'yı da söyledim. Yedek tercihim en güvendiğim kişi olan Mauro Icardi. Kasımpaşa maçının ikinci yarısıyla birlikte çok hareketlendi Icardi'de. İyi bir maçı değildi Galatasaray'ın ama Icardi gerçekten kritik anlarda hem kendi kalesine hem rakip kaleye çok önemli işler yaptı. Penaltı da kaçırdı. Yani maçta yapılabilecek kırmızı kart görmek hariç her şeyi yaptı. Kendi kalesine attı, penaltı kaçırdı. İşte kafayla attı, vurdu direkten döndü, o gol oldu. Duran toptan gitti, kafa golünü attı. Yani çok güzel goldü o da. Ön direğe müthiş hareketlendi. Bomboş çıktı vurdu. Çok kolay gözüküyor ama işte onu yapmak maharet zaten. O şekilde doğru zamanda hareketlenip offside'e yakalanmadan o vuruşu yapmak. Veya penaltıyı kaçırdıktan sonra Ziyech'in müthiş ortası ama kalecinin önüne gelip çok güzel sıyırdı kafayı. Ve maçı o 3-3 yaptıktan sonra Galatasaray'a getirdi bir nevi. Önemliydi. Icardi'ye de güveniyorum Hatayspor'a karşı. Zayıf stoperlerine karşı Hatayspor'un. Teknik direktör tercihim benim Okan Buruk. Çünkü deplasmanda güvenilecek birini bulamadım ben. Tercihimi Okan Buruk'tan yana kullandım. İstersen fantezi kadrolarımızı da sayalım. Oradan sonra da futbol kahinine geçip programı kapatalım.
Ben burada farklılık yaptım. 3 tane defans, bir tane kaleciyi tamamen Rizespor'dan aldım. İbrahim Pehlivan bu hafta Hoyer cezalı çünkü. Halil İbrahim Pehlivan'ı aldım sol beke. Emirhan Topçu'yu aldım ve kendisine Fair Play Booster verdim. Çünkü biraz kart görebilen bir oyuncu. Taha Şahin ve Gökhan Akkan'ı alıp Gökhan Akkan'a da duvar booster verdim. Orta sahada asist booster ile birlikte İrfan Can Kahveci, Kayserispor'dan sürpriz bir tercihle Mehdi Bourabia, Galatasaray'dan Kerem Demirbay ve Haris Hajradinović'i her iki takımında da kadroma kattım. Onun asist ve gol yapabileceğini düşünüyorum. İleriki hatta da forvet hattında da Nuno da Costa'yı farklı olarak burada aldım. Sosyal Lig'de almamıştım. Nuno da Costa da iyi bir tercih bu hafta bence. Icardi ve Rey Manaj tercihlerim ortak sosyal ligle. Icardi'de performans booster, Rey Manaj'da da gol booster var. Kadrom bu şekilde.
Ben de sayayım. Benim kalecim Muslera ve duvar booster'ı da var. Savunmada Leo Dubois, Jerome Opoku ve Derrick Köhn var. Aslında aynı sosyallik kadromla buraya kadar. Bu oyunda orta saha hep sıkıntı oluyor. İlk tercihim Valentin Eysseric. Çok beğendiğimiz bir oyuncu ikimizin de. Sivas deplasmanında oynayacak Karagümrük ama can derdinde Karagümrük'te. Sivas daha rahat bir takım. Ben Karagümrük'ün yani Manay gol atabilir, Karagümrük gol atabilir. Gollü bir maç ama şansı olabileceğini düşünüyorum. Tolunay Hoca da 2 haftadır takımla çalışma şansı elde etti. Değişik tercihleri de olabilir, değişik taktikleri de olabilir. İzlemeye çalışacağım o maçı. Yani farkını ortaya koyup Karagümrük'ü ligde tutacaktır bu tip maçlarda. İkinci tercihim, niye gülüyorsun kardeşim?
Yani Tolunay Hoca'nın tanımasam kim olduğunu, kellik özelliği haricinde Guardiola'dan falan bahsediyorsunuz. Yani kelliği de falan benziyor. Herhalde dedim hani Azerbaycan'da Kurban Kurbanov neyse burada da Tolunay Kafkas o zannederdim yani Türkiye'yi tanımasam.
Bir dönem öyleydi. Bir dönem öyleydi. Bir 15 sene önce öyleydi.
Allah sana akıl fikir versin diyorum. Şu Ramazan günlerinde umarım Tolunay Kafkas'la ilgili bu obsesyonunun kırıldığı günleri de görürüz.
Ağzını bozma. Hocamı seviyorum. Hocamı seviyorum. İkinci tercihim ya Kerem Demirbay'ı artık kadronun demirbaşı oldu. Çünkü orta saha yok alınabilecek. Kerem Demirbay da çok cazip bir seçenek oldu.
Kerem Demirbay diyebilir miyim?
Evet, aynen öyle. Demirbaş oldu. Üçüncü tercihim Daniel Aleksic. Alabileceğimiz Başakşehir'den orta saha yok başka. Dördüncü tercihim de Szymański. Tadic burada forvet olduğu için Szymański'ye gittim. Hücum hattım da aynı aslında sosyallikle. Mauro Icardi, Rey Manaj ve Edin Dzeko var. Booster'ları saymadım. Fair Play Booster'ım Jerome Opoku'da. Asist Booster'ım Kerem Demirbay'da korner attığı için. Rey Manaj'da da performans booster'ı var. Kadrom bu şekilde. Şimdi istersen hızlıca futbol kahin tercihlerimizi de verip programı kapatalım. İstanbulspor Rizespor maçı. Ben Rizespor, yani gollü maç bekliyorum.
Rize.
Sürpriz bir sonuç da çıkabilir. Ama Rizespor bir adım önde futbol kahini açısından. Antalyaspor Ankaragücü'nde ikimiz de Antalyaspor tarafındayız muhtemelen.
Evet, Antalya.
Gaziantep Alanya maçı. Buradan hiç tercihimiz yok. Ne diyeceksin?
Ben Alanya diyorum.
Ben de Gaziantep FK diyorum. İçeride kazanabileceklerini düşünüyorum. Alanyaspor nefes aldı nispeten son haftalardaki performansıyla. Antep can derdinde. İçeride bu tip maçları kazanması lazım. Ama zor maç tabii ki. Galatasaray Hatay'da Galatasaray diyoruz zaten. Sivas Karagümrük.
Sivasspor.
Ben Karagümrük diyorum. Kayserispor Kasımpaşa. <laughs> Gülüyorsun yine ya Allah.
Çok zor bir tercih. Yani her ikisi de olabilir.
Kasımpaşa diyorum.
Kasımpaşa'ya bir tık yakındım ama yok ya ben Kayseri diyeyim. Hadi değişiklik olsun.
Tamam. Konya Trabzon. Trabzon diyorum ben.
Çok ortada. Konya diyeyim ben de hadi değişiklik olsun.
Fenerbahçe Adana Demir'de Fenerbahçe diyoruz muhtemelen. Başakşehir Beşiktaş.
Başakşehir diyorum.
Ben de Başakşehir diyorum. Ve Samsunspor Pendikspor maçıyla kapatıyoruz.
Samsun diyorum.
Ben Pendikspor diyorum. Bu haftalarda artık son düzlüğe girilirken düşme hattındaki can derdindeki takımlara güvenmenin daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Ayrıldığımız için var.
Onun için Pendikspor diyorum.
Ya Pendik'in savunması biraz güven verse Bence de ama Samsun'un da iyi ayakları var. Beğeniyorum hocanın, Gisdol'ün öğrencilerini. İyi gidiyorlar. Bakalım.
Ya şöyle şimdi Gravillon Semih Güler dedim ya program içinde. Gravillon Semih Güler ikilisi Pendikspor'da olsa muhtemelen zaten 5. 6. falan olurlar. Öyle bir kadro var ellerinde.
Evet.
Eklemek istediğim bir şey var mı?
Evet, geçtiğimiz haftalarda izlenmenin zaman zaman düştüğü olmuştu. Özellikle bizi beğenen, yorumlarımızı beğenen arkadaşlar bizi desteklerse, programımızı kendi sosyal medyalarında da paylaşırlarsa ya da en azından ilgilenen arkadaşlarına böyle özel mesaj yöntemiyle Instagram'dan Reels atar gibi atarlarsa çok memnun oluruz.
Evet, tavsiye ederseniz çok seviniriz. Ama öncelikle beğeni, yorum ve abonelik istiyoruz sizden. Bizi dinlediğiniz için de teşekkür ediyoruz. Bir sonraki hafta, bundan sonra maçlar çok sık, aramız yok. Onun için söylüyorum. Bir sonraki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.